Son yılların en kötü zamanını yaşıyor şu anda Beyşehir. Yani derler ya, can çekiştiriyor. Şu anda gerçekten can çekiştiriyor Beyşehir Gölü. Mayıs ayı, bu yılın Mayıs ayından bu zamana kadar çekilen su miktarı bir metre altmış santim. Şu zamana kadar, bu yıldan bahsediyorum. Çok aşırı derece su gitmekte, buharlaşma, sulamada da kullanılıyor Beyşehir Gölü biliyorsunuz. Su sığlaştığı zaman güneş ışını tavana fazla etki etmez. Suyun ısınmasından dolayı yeşil bir doku oluşuyor. Şu anda da göl baştan sona, bu göl altı yüz elli altı kilometre kare. Bu altı yüz elli altı kilometrede temsilde hata olmasın, altı yüz kilometre karesi şu anda yeşil dokuyla kaplı. Şu anda balıkçılar, göle çıkan balıkçılar ağ atacak yer bulamıyor. Ağı attıkları yerde de otlanma olduğu için balık istediği gibi hareket ediyor ve kıyıya çıkan balıkçı eli boş dönüyor. Diyor ki gölde balık kalmadı. Bu kadar etkili. Artı bir levrek balığı var. Çok kaliteli bir balık, ihracat balığı. O balıkta su yüksek olmadığı sürece çıkmaz. Şu anda çok müthiş derecede ot var gölde. Müthiş derecede. Çık, buradan çıkalım isterseniz göstereyim size. Şu gözünüz alabildiği yer komple ot. Tekneler dahi kendilerine gidip gelebilecek yolak açmışlar. Biz yolak deriz gidip gelecek yerlere. Otu temizlemişler.
Bura Beyşehir Gölü. Beyşehir Gölü'nde su seviyesi her zamankinden, her senekinden daha çok çekin şu anda. Öyle çekin ki küçük adacıklar ortaya çıktı yani. Gölün seviyesinin yüksek olan yerler çıktı. Tabii ki buralarda balıkçı olarak bizleri zorlamakta. Hem balık popülasyonu da çok etkilemekte. Her gün su çekiliyor. Her gün sabahları göle çıktığımızda belli oluyor artık. Suyun çekildiğini gözle görülecek şekilde, bariz bir şekilde görüyoruz suyun çekildiğini. Daha önceler tabii ki oluyordu ama su seviyesi yüksek olduğu için bu kadar etkilemiyordu. Gözle görükmüyordu. Şu anda su seviyesi en dip seviyede şu anda. O yüzden güneş enerjisi, yani güneş ışıkları dibe kolay ulaştığı için bu yosundur, algtır, diğer bitki örtüleri çabucak büyüyor yani gölde. Bunlar da tabii gölün yüzeyini kaplıyor. Ağlara da zararları var. Özellikle içlerinden geçmemeye, ağ sermemeye dikkat ediyoruz. Ağ serdiğimiz zaman bütün gözenekleri sanki böyle halı halıyla sıvamış gibi ya da böyle sıvayla o şekilde kaplıyor ve balığın geçişine izin vermiyor. Balık da bunu gördüğü için geriye dönüyor. Şu anda bulunduğumuz yerde bir buçuk iki metre su seviyesi vardı benim çocukluğumda. Şu anda burada röportaj yapıyoruz. Düşünün yani gölün neredeyse ortasına yakın kısmındayız. Tabii ki de bunun etkisi kışımızın olmaması, birinci etkisi. Eskisi gibi karlar olmuyor, yağmurlar olmuyor. İkincisi bilinçsiz sulama. Yani Beyşehir maşallah şöyle bir düşünüyorum. Gerçekten Beyşehir yani gölü Beyşehir'in ama Beyşehir'den başka herkes bu suda faydalanmıyor benim görüşüm. Benim evim oradaydı, yüz metre dibindeydi. Hanım oradan şey yapardı bana mesela balıktan geldiğim zaman çay hazırla derdim. O şekilde muhabbet ederdik. Şimdi bir buçuk iki kilometre geride köy görükmüyor neredeyse yani.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing nokta com nokta tr. Fishing'de hayallerini yakala.